Yine baştan yeni yeni başlar International T V. Ortada kalmadan cover yapalım her zaman International T V.
Herkese International T V'den merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni bir P U B G Mobile videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugünkü videomuzda Nusa haritasına giriyoruz ve Nusa haritasında arkadaşlar biliyorsunuz bazı bölgeleri göstermiştim ama e, haritayla alakalı arkadaşlar taktikleri göstereceğim size. Tabi harita yeni olunca taktikler de yeni oluyor arkadaşlar. Bayağı bir böyle işinize yarayacak taktik var diyebilirim. Yani kolay olanı da var, zor olanı var ama böyle duruma göre pozisyonunuzu aldığınızda rakibinizi çok şaşırtabilirsiniz. Adam sizi kesinlikle oralardan beklemez yani. Şimdi bunları göstermeden önce ha bu arada yorumlara da hangi taktiği beğendiniz yazın abi. Şöyle bir hemen bir popülerlik kısmına bakalım, var mı yeni ekstra popülerlik atan? Ee, S T G SWAT atmış, Siyah atmış, Kedicik atmış, e, Ben Vorte atmış. Başka kim var? Rahip var. Bunlar e, bir önceki videoda M D C yedi. Atanlara teşekkür ederim popülerlik. Şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar? Hızlı bir şekilde taktiklere geçiyoruz. Hadi bakalım. Devamı gelmesini istiyorsanız da yorumlara yazın. Evet arkadaşlar, taktiklerimize başlıyoruz. Neredeyiz abi? Flame Village'deyiz. Hemen şöyle başlayalım. Burada böyle büyük bir bina var arkadaşlar. Bunun çatısına çıkacağız. Rakiplerinizi tamamen şaşırtabilirsiniz bu taktikle. Allah. Ben nereye gittim ha? Şuraya şöyle tutunmanız lazım arkadaşlar. Bazen böyle tutunamayabiliyoruz. Hemen şuradan. Gördüğünüz gibi çıktık arkadaşlar. Hemen şuraya geçelim. Buradan buraya çıkabilirsiniz. İstediğiniz oyuncuyu eğer hani alan daralmıştır ön tarafa doğru ve siz bunun çatısına çıkıp milleti kesebilirsiniz arkadaşlar. Çok rahat da indirebilirsiniz. Hemen bir diğer taktiğimizi de gösterelim burada. Hemen burada bir tuvalet daha var. Bu tuvaletleri güzel koymuşlar yani kullanalım diye arkadaşlar. Şuraya çıkıyoruz. Buradan da buranın çatısına çıkabilirsiniz. Ön tarafta adamlar varsa şu kayanın olduğu taraf veya da yukarı taraflar falan. Buradan da rahatlıkla adamları indirebilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir diğer taktiğimiz şu binayı biliyorsunuz zaten. Şöyle göstereyim. Şu center kısmında hemen önünde böyle bir köprü var arkadaşlar. Köprüyle alakalı çok güzel bir pusu var. Onu göstereceğim size. Şimdi arkadaşlar şurada köprünün altına gideceğiz ama şöyle şeyli atlamanız lazım gençler. Kafanız şeye çarpabilir, şu demire ve düşebilirsiniz direkt aşağıya doğru ve canınız bayağı bir gidiyor. Şöyle atlıyorsunuz abi, tamam mı? Geldiniz. Şimdi burada bekleyin. Buradan şöyle bir geçelim. Abi şuraya gideceğiz. Şimdi buradan sizi görebilirler değil mi? Biz şu en dibe doğru gideceğiz. Şöyle şöyle.
Gördüğünüz gibi. Mekan mükemmel. Buradan geleni gideni uzaktan yakından, adamlar buradaysa mesela çok rahat bir şekilde indirebilirsiniz arkadaşlar. Ve sizi kimse görmez. Şuraya yattığınızı düşünsenize. Sizi kim görecek abi? Belki yukarıdan böyle çok dikkat ederlerse, ama buraya da çok dikkat edeceklerini zannetmiyorum. Böyle güzel bir taktik. Umarım sizin işinize yarar. Evet arkadaşlar, bir diğer taktiğimiz şöyle bir göstereyim. Şu kısım gençler, hemen şöyle şu bakabileceğiniz yer. Tabi bunlarda haritanın çoğu yerinde var. Ee, burada önemli olan tabi biraz daha elbiseniz. Elbiseniz biraz daha yeşil renkli olursa arkadaşlar çok işinize yarayacak. Şuraya geçeceksiniz abi. Şurada bekleyin. Çok da böyle dikkat edeceklerini zannetmiyorum. Tabi görenler olabilir ama böyle yeşil renkli giyinirseniz milleti yine pusuya düşürebilirsiniz arkadaşlar bu taktikle. Evet arkadaşlar, bir diğer taktiğimiz bu gördüğünüz binanın çatısına çıkacağız. Şuradayız abi bölge olarak. Hemen göstereyim. Gösterdiğim taktikler içinden arkadaşlar en zoru bu diyebilirim yani. Yapması biraz gerçekten zor. Çok denemeniz gerekiyor. Biz birkaç kere denedik. En sonunda bir daha denemeye kalktık. Şimdi önden arkadaşım atlayacak. Bakalım tutabilecek mi? Ama bunu yaparsanız inanılmaz güzel pusu atarsınız. Alan buraya daralırsa arkadaşlar. Güzel bak, tam köşeye tutunacaksınız. Şöyle bir de ben bir daha deneyeyim. Hadi abi. Kaçırdım. <laughs> Bir daha atlayacağım. Dediğim gibi biraz zor yapması ama alıştıktan sonra yaparsınız. Şöyle bir daha geçeyim. Biraz dibe alırsak. Tamam. Tam böyle ucu ucuna ayarlamanız gerekiyor. Evet. Çıktık. Ya bu taktik bayağı iyi. Yani en tepedesiniz. Bayağı işinize yarar. Umarım hoşunuza gitmiştir. En beğendiğiniz taktikleri de yorumlara yazın. Bundan sonra bir gameplay olacak. İsteyen arkadaşlar onu da izleyebilirler. Şimdi bize iyi seyirler. Üçüncü. Elimize bombayı alıyoruz. Sevdiğimiz mekan. Droplar indi. Emre hemen yirmi kilo alıyorsun abi.
Oyuna bir girsem alacağım.
<laughs>
Oyuna girebilirsem.
Alırsın alırsın.
Bir tane futbolcu resmi var.
İçeride biri.
Ben kaç defa öldüm?
Hayır hayır. Oğlum. Of. Kafam karıştı orada ya.
Enemy down! Reloading!
Oğlum nereden vuruyorsun? Aa, göremedim.
Ya arkadaş.
Killed! Cover me!
Lan bizim adammış şu üç numara.
Reloading!
İşte U M P'nin
Neyi? Gücü mü?
gücü. Adama ben A K ile vuruyorum, ölmüyor. Adam iki vuruyor, U M P'yle ölüyorum yani.
Cover me! Nice shot! Enemy down!
Ah. Geliyor.
Oğlum ben üç tane kill aldım. Nasıl bir tane yazar ya? Allah Allah.
Demek ki almamışsın. Asiste gitmiş abi.
Expired! Reloading! Clear! Cover me! No mercy! Reloading! The blue team is in the lead. Killing spree for the red team!
Lan. Sana hemen.
Vuruyor bana.
Kim vuruyor? Adam burada.
Tamam ya.
Expired!
Evde evde.
Killing spree for the blue team!
Çok toplu geçiyoruz var ya. Her mermiyi yeriz şu an.
Expired! Cover me!
Yine benim kili çalındı ya.
<laughs> Aynı anda sıkıyoruz.
Arkadaş.
Aynı anda sıkıyoruz. <laughs> Çalma yok.
Arkadaş ya.
Aynı anda sıkıyoruz lütfen.
beş tane asistin üç tanesi çalındı resmen ya.
Reloading!
Canımın da olması lazım, gebereceğim.
Target down! Cover me!
Adam burada.
Adam şey gibi.
No mercy!
Şeyin arkasında biri.
Drop'un arkasında.
Aynen. Ölmüştür o artık ya.
Aa.
Şimdiye kadar ölmemiştir.
Bayağı leş aldım. Vurdum ama onu. Ölmesi lazım yani.
Oy arkamdaymış adam.
Ha, canım kalmadı.
The blue team is about
Bunların hepsi burada mı doğuyor bu sefer ya?
Bilmiyorum ki. Biz de doğuyoruz yalnız burada.
Evet. Yalnız Groza'yı da yerine M dört ile atsam daha iyiymiş. M dört ile sprey atmak daha rahat.
Abi ben sürekli aynı yerde doğup doğup duruyorum yani.
Bunlar da aynı yerde doğuyor hep.
Doğmuyor.
Güzel güzel.
Güzel abi.
Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepinize çok iyi bakın. Bay bay.